Irmak Merve'yi okuldan almaya geç kaldım kızlar. Siz beni beklerken seksek mi oynuyordunuz? Kızlar size okuldan almaya geç kaldım. Kızlar çantalarınız nerede?
Orada.
Hani nerede? Kızlar hadi alın çantalarınızı.
Hayır anne, erken al.
Size bir sürprizim var. Önce alışverişe gidiyoruz, tamam mı? İstediğinizi alıyorsunuz. Oradan da pikniğe gidiyoruz. Onlarla piknik yapıyoruz.
Nerede?
Çok güzel bir yere gidiyoruz. Hadi kızlar alın bakalım çantalarını, ne güzel koymuşlar. <laughs> Hadi çabuk kızlar, geç kalmadan mar- önce markete. Hadi bakalım yürüyün. Ee, Merve çantasını ters takıyor. <laughs>
Anne bak göbeğim çıktı.
Tamam. Ay çok tatlı oldun.
Ben de böyle takacağım.
Senin çantan çok ağır kızım, ver ben. Tamam.
Göbeğim çıktı anne.
Hadi ters mi taktınız çantalarınızı? Gidelim hadi kızlar.
Nine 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 nine.
Kızlar nereye gidiyorsunuz? Kızlar nereye gidiyorsunuz?
Nine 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 nine.
Kızlar nereye gidiyorsunuz? Oradan çıkacağız ya.
Anne.
<laughs> Üstüme üstüme geliyorlar ya. Kızlar beni çok bekleyince şaşırdı galiba.
Anne bak nine nine.
Aferin. Hadi bakalım. Çıkın bakalım şimdi.
Ağaçlar sallanıyor.
Evet. Çıkıp çıkalım bakalım. Önce markete gidelim. İstediklerimizi alalım. Oradan da pikniğe gidelim. Tamam mı?
Abi.
Hadi bakalım. Gel Merveciğim, hadi sen de çabuk çabuk.
Anne göbeğimden çıkamıyorum.
<laughs> Tamam hadi bakalım, çık bakalım. Irmak bizi beklemeden gidiyor acele acele. Irmak bekle bizi de yav. Hadi şimdi biraz hızlanalım kızlar. Hadi arabaya doğru koşun bakalım. Irmak çantanı taşımakta zorlanıyorsan alabilirim. Merve aynı şekilde. Neyse hadi çıktık. Bakalım arabamız neredeydi? Koşun bakalım arabaya doğru. Ee, araba nerede kızlar?
Anne
Kızlar arabamızı bulacağız. <laughs> Önce yürüyün bakalım. Bir sağa bir sola bakacağız. Herhalde orada bir yerdedir.
sen taşıyor musun?
Yoksa baba bizi buraya bırakıp gitti mi?
Anne sen taşıyor musun?
Yoruldunuz değil mi? Ben taşıyayım. Ver bakayım. Irmak çantan son derece ağırmış. Hadi bakalım kızlar. Kızlar nerede arabamız?
Yoksa
İnanmıyorum, baba bizi buraya bırakıp gitmiş. Arabamız yok. Aa, he, arabayı.
Benim burada, burada araba.
<laughs> Tamam, park yeri bulamayınca uzağa park etmiş herhalde. Hadi koşun bakalım şimdi arabaya. Evet arabayı bulduk. Hadi binin bakalım. Önce markete gidiyoruz.
Yuppi geldim.
Evet hadi bakalım markete geldik. Ahmet geliyor musun markete? Hadi gel sen de istediğini al. Geç bakalım, geç kızım. Ha? Birer tane bir şey ama çok fazla değil, tamam mı kızlar?
Anne karpuz alabilir miyim?
<laughs> Onu eve giderken alırız kızım. Onu piknikte nasıl keseceğiz? Evet.
Anne.
Efendim.
Alabilir miyim?
Sürpriz yumurtayla piknik olmaz ki ama Irmak.
Bak.
Ondan piknik olmaz ya. Daha güzel böyle doyurucu bir şeyler alalım, tamam mı? Çünkü pikniğe gidiyoruz.
Anne ben bunu alabilir miyim?
Irmak jelibon delisi. Ama jelibon almayalım. Doyurucu bir şeyler alalım, tamam mı? Hadi gelin bakalım. Şöyle püskürt tarzı.
Ben seviyorum.
Ha, onu alabilirsin, tamam. Merve sen ne almaya karar veriyorsun? Hemen bir tane sen de seç. Şöyle doyurucu bir şeyler alalım.
Araba yok mu?
Kızlar ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben de anne doğru.
Piknikte en sevdiğim şey cipstir. Cips almadan çıkmam. Nerede bakalım cipsler?
Anne bunu alalım Bak.
O, olabilir, olabilir.
Anne, anne bak yeni çıkmış.
O da olabilir. Bakayım bu neymiş?
Ne kadar bir değişik.
Kekspir. Neyse bunun tadını bilmiyoruz.
Anne ben bunu alacağım.
Bakayım. Aa, kraker. Evet, çok güzel gider. Tamam, bu kraker olur. Harika olur hem de. Tut.
Anne bak cips tarafını gördüm şurada.
Heh, Ahmet bize cips alsın.
Bak çok güzel olur kurabiye.
Bu ne? Evet, kurabiye de çok güzel gider.
Bak burada da var. Meyve suyu da alalım.
Ee, bu kaymaklıymış. Tabii meyve suyusuz olmaz. Meyve suyu da alalım. Bu neymiş? Bu da elmalıymış.
Bence bu. Bence bu. Bence bu. Anne burada da şey var.
Burada ne varmış? Burada.
Bunlar da var.
Ne var bakayım?
Bunlar var orada.
Bakayım.
Burada da bu.
He, bunlar da çok güzelmiş. Bunlar da güzel gider.
Burada da bunlardan var.
Aa evet.
Anne biz bir şey unuttuk.
Tuzluymuş bu. Heh.
Anne biz bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
Kuru kuru gider mi tabii?
Tabii meyve suyu da alacağız.
Evet meyve
Bak tuzlu kurabiyemizi koyalım. Merve sen de onu koy. Gel meyve suyu seçin.
bundan alalım.
Hangisinden istiyorsun?
Bundan.
Bunu mu istiyorsun?
Anne.
Aldık. Hadi bunu da arabaya koyalım.
Ben bunu
Merve aynı zaten hepsi. Ah, koyalım.
neyse ben.
Hadi bakalım Ahmet cips aldın mı? Ne aldı bakayım? Ahmet de cipsleri almış.
Anne çekirdek de alalım.
Bir saniye cipsleri kontrol etmem lazım.
Anne çekirdek, anne çekirdek olur mu?
Hı, tamam. Çekir.
Çekirdek olur mu?
Çekirdeksiz hiç olmaz. Evet, çekirdeği de alalım. Hadi bakalım.
Anne, anne, anne bak ben anne oldum.
Heh. Efendim? Su. Evet, su alalım.
Su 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 olur mu?
Sular nerede? Sular, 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 su, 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 su.
Nerede? Bak buna.
Kızlar su buldum, gelin. Buradaki sular kocaman ama biz bunları almayacağız. Irmak, Merve, küçük sular burada değil. Hadi sularımızı alalım çıkalım. Sularımızı bulalım şuradan.
Şu.
Bence her şey hazır. Hadi gelin bakalım. Krakerlerimizi aldık. Kurabiyelerimizi aldık. Şeker almıyoruz. Meyve suyumuzu da aldık. Şimdi sadece eksik olan suyumuz. Çekirdeğimizi de aldık.
Şekerlerine doyamayız.
Ondan sonra şimdi, heh, şimdi her şeyimiz tam.
Her şeyimizi aldık.
Cipslerimizi de aldık değil mi? Ee, bakalım şimdi e, eksiğimiz şurada bakıyoruz. Son bir eksiğimiz yok.
Şimdi.
En sevdiğimiz cips.
Hadi alalım. Alalım.
Ay onu alalım vallahi. <laughs> Hadi alalım onu da.
Almazsak olmaz.
Ama su bulalım, su.
Burada.
Su. Bu kadar yeter.
Burada, burada.
Oo, Ahmet Beyler hemen dinleniyorlar.
Anne, burada. Anne, bence bak.
Tamam.
Bir tane bundan alalım, bardak alalım. Anne bak çok güçlüyüm.
Bardak alacağız. Doğru, bardağımız eksik. Hadi koyun bakalım onu. Şimdi bir de bardak bulalım.
Ben de...
Oo, Irmak Merve şimdikten yorulduysak olmaz ki Ahmet. Neyse kızlar şimdi iki dakika dinlensin. Hadi şuradaymış bardaklar. Koş bardakları al gel. Aa, Irmak sen dinlenseydin ya. <laughs> Neyse Irmak gidiyor bardakları alıp geliyor. Hadi kızım bardakları da bul gel. Irmak buldun mu bardakları? Irmak burada oyuncak bulmuş ya. Kız bardak bul dedim, oyuncak <laughs> bulmuşsun. Hayır böyle bardak değil, plastik bardak arıyoruz. Geçin bakalım plastik bardakları bulalım. Irmak, Merve gelin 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 gelin. Oyuncak bakıyorlar bana ya. Halbuki bardaklar buradaymış. Kızlar alacağımız bardak bunlardan.
Ana.
<laughs> <laughs> Hadi al bakalım.
Anne limonata var.
Ama meyve suyu aldık ya aşkım. Tamam mı? Çok fazla karıştırırsak olmaz. Ee, Ahmet gel bakalım. Ahmet gel bakalım şöyle. Bardaklarımızı da içine koyalım bakalım. Oo tamam tamam tamam. Her şeyimizi almışız. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi pikniğe gidiyoruz. Evet, şimdi piknik zamanı. Hadi gelin bakalım. Dikkatli bir şekilde inin. Şöyle gidelim, güzel kendimize bir masa kuralım. Heh, hadi gelin bakalım. Gel Irmak, yardım edin teyzeye. Merve sen de yardım et. Evet, şimdi şöyle güzel bir masa seçelim kendimize. Irmak taşıyamıyorsan ben taşırım ağırsa kızım. Ağır değil mi o kadar? Tamam, hadi bakalım. Şimdi güzel bir masa bulalım kendimize. Piknikteki aldıklarımızı oraya koyalım. Hmm, nereye? Yukarısı herhalde Irmak, aşağılar boş gibi gözüküyor. Hadi gelin yukarıya çıkalım. Hadi gelin bakalım, yukarıya çıkıyoruz piknik için. Gel Merveciğim. En yukarıya çıkacağız. Evet Irmak, çok güzel bir yer kapmışsın bize. Biz de geliyoruz. Hadi Merve koş.
Ben de geldim.
Irmak çok güzel bir masa bulmuş. Gel bakalım. Allah, neyi düşürdün kız aşağıya? Evet, masamız burası mı? Çok güzel. Ne düşürdün?
Limon
Çok merak et. Ay, çok merak ediyorum Irmak ne düşürdüğünü. Böyle şuradan bakayım. Bardağını <laughs> düşürmüş. Evet, hadi gelin bakalım. Evet, şimdi aldıklarımızı tek tek çıkartalım bakalım. Haydi Irmak, suyumuz var. Meyve suyumuz var. Heh, başka krakerimiz var.
su var. Herkese
Heh, kurabiye çok önemli.
Çikolata.
Bakalım. Kızlar bakın çok güzel bir de çiğ köftemiz var. Bunu da yeriz. <laughs> Tamam.
Hamburgerimiz var ama şeker değil mi?
<laughs> Şeker hamburger. Piknikte şeker hamburger yiyeceğiz. Bence bu kadar yeter. Bu torbayı da sonra açarız. Onu da kenara koyalım. Şu torbayı kenara koyalım Irmak. Irmaklara hemen bir meyve suyu, içleri yanmış çünkü çok yoruldular. Hemen meyve sularınızı koyuyorum kızlar. Evet, meyve sularımız koyuldu. Şimdi kurabiyeden de alabilirsiniz. Hadi bak. <laughs> Irmak. Irmak. Irmak manzaraya daldı. Kurabiye yemeyecek misin Irmak?
Ben
Tamam, nefis kurabiye var. Yapamadık ama aldık, olsun. Evet, kurabiyelerimizi de açalım.
Ay arabada yastık vardı. Keşke
Oo kızlar, hadi başlayın bakalım. Okuldan çıktınız, acıkmışsınızdır. Önce kurabiyeden, meyve suyundan başlayın, tamam mı? Kızlar ondan sonra da güzel güzel şu parkta oynarız, sonra da eve gideriz. Tamam mı kızlar? Harikasınız.